Selam arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz?
Evet, bugün çocuklarla beraber kapalı gözlere resim yapacağız.
Evet.
Bir de kalp basmayı unutmayın.
Evet.
Evet.
<laughs>
Zaten çok tatlısın. Herkes sana atar ki.
Evet, herkes sana kalp atarlar. Evet, bugün hepsi maskeli gözleri kapatacağız. Abi bize yardım edecek. Kaç tane figürleri var, onu bizi bırakacak. Biz de inceleyeceğiz, bakacağız. Sonra kapalı gözleri resim yapacağız.
Arkadaşlar bakın. Benim bu Pikachu'yu çok severim.
Sen de hangisi mas?
Ben de unicorn severim.
Evet, bana da kuak kuak geldi.
Çok yumuşak.
<laughs> Kuak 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 kuak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar çok yumuşak.
Evet, bu senin kalem, bu benim kalem, bu hemen bu senin. Tamam.
Tamam.
Kağıtları arıyoruz. Aldık. Tamam.
Ben aldım ki. Anne ben kendimkini aldım.
Evet, bugün ilk ne yapıyoruz? Araba mı yapacağız?
Evet.
Evet, top top.
Top mu? Tamam abi, siz değiştir. Önce top yapacağız. Ee, birazcık daha kolay olsun. İlk resim olacak.
Çünkü çok zor olabilir.
Evet ama bunlar inceletiyorsunuz bak.
Bu en son başlayacak.
Sonra mı bak? Tamam, bakacağım.
Arkadaşlar bakın bunu bu kalemi açacağız. Arkaya koyacağız. Kapağı sonra boyayacağız.
Evet. Baktınız bak. Detayları gördünüz mü? Evet. Ne yapıyoruz?
Anne, anne bu top yapmak çok kolay.
Maskeli takıyoruz. İyi, tamam, sen gözünü kapat. Meyra kapat. Oh, ben de kapattım.
Ben de kapattım.
<laughs> Değişik bir şey. <laughs> Aa, bak görüyor musun?
Yok, görmüyor.
Hemen. Görmüyor musun? Meyra.
Görmüyor.
Görmüyor musun? Gerçekten mi görmüyorsun? Tamam. Ne, ne çiziyoruz? Top çiziyoruz. Tamam. Süre başladı. Hadi abi. Emir.
Başlattım süreyi.
Başlattın mı? Tamam. Allah'ım. <laughs> Evet. Bir şey çizdim ama ne çizdim bilmiyorum. Şimdi top üzerinde bir şey de vardı değil mi? Bir, küçük bir... E, e. Ah.
Bitti.
Bitti mi?
Açayım mı?
Dur bir dakika. Evet.
Arkasını da çizeceğim.
Tamam, herhalde ben de Eymen bitirdin mi sen?
Evet.
Tamam, kalemini kapat. Evet, göz açıyoruz, bakıyoruz ne yaptık burada. <laughs> Oo!
Anne ben koy.
Evet.
Ay.
Evet. Tamam.
Kazanan kim?
Kazanan kim?
Ben.
Ben.
Evet. Kim kim diyecek bize? Kim kazandı? Baba mı, abi mi? Abisi bir bak kim kazandı? Değil mi? Bir seç.
Eymen'inki daha çok bence.
Hemen ki de.
Benimki.
Tamam.
İçi dolu.
Evet, dolu. Benimki hiç olmadı.
Benim de.
Evet. Şimdi ödülü ne olacak? Biz ödülü unuttuk.
Ay bana da ver.
Evet, ödül çikolata olacak. Tamam, o zaman böyle yapıyoruz. O sihirli bas yapıyoruz. Fokus, fokus, trulla, La la çikolata gelsin.
Kız fokus. La la gelsin.
Evet. Tamam, kazanan kim? Eymen. Eymen.
Ya.
Evet, Eymen bu sefer. Bir şey olmaz. Belki o kadar sen daha güzel yaparsın.
Oh. Şuna bak, ikimizin şuna.
Eymenuşka bu senin.
Tamam
Tamam.
Anne ikimizinki çok komik.
çikolata. Anne yiyebilir miyim?
Kiminki hiç belli olmaz bir şey olur.
Yiyebilir miyim?
Yok, sonra yersin.
Ha.
Çünkü sonra hesaplayacağız.
Tamam.
Kim daha çok çikolata aldı. Sen yersin demek ki sıfır oldu.
Tamam.
Bizimki hala sıfır. Eymen iki bir.
Biz bizde sıfır, sana bir.
Eymen şu an birde.
Bir de tamam, çeviriyoruz. Hop.
Hop.
Evet. Hangisi? Gelsin.
Tamam.
O araba geldi.
Ya çok kolay, çok kolay.
Kolay mı? Baktın mı? Düzgün baktın mı? İnceledin mi Meyra? Bir bak.
Hı.
Tamam. Hadi bak.
Yiyeceğim.
<laughs> Tamam, ters giyecektim. Az kaldı kurban. Tamam. Ah. Hemen. Gerçekten görüyor musun?
Yani
Elinde ne var?
hiçbir şey, hiçbir şey yok.
<laughs> Evet.
Anla. Anlamıyor musun ben? Bak kalemi bulurum.
Tamam.
Sadece
Al.
Elimde hiçbir şey yok benim.
Tamam, kalem aldın mı? Abi bu kalem aldın mı?
Aldı.
Bu?
Aldı.
Tamam. Araba. Bir daha hangi taraf? <laughs> Kalem burada. Tamam, hadi başlıyoruz. Süre başladı. Ay, ben, ben varım. Tamam. Mira, bu ne, nasıl bir şey çiziyorsun orada? Oho, orada şeyde karikatür yapıyor. E bir bu nasıl, ne durumda orada? İyi mi? Ben ne durumdayım?
Ortalama.
<laughs> Ortalama bir şey. Tekerlek peki yerinde mi?
Anne ben kulak, anne ben
Yok.
<laughs> Aa, neredesin araba burada?
kulaklık bir şey çizdim.
Oh my, zor, tamam. Neyse kapı burada olsun olsun. Tamam, ben bittim.
ben de bittim.
Meyra sen bitirdi mi? Orada herhalde şeyde birim eser gelecek. Tamam, açıyoruz gözleri Meyra. Allah.
Anne, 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 baba oldu.
<laughs> Sen böyle, bu bana nasıl bir araba? Bir bana söyle. Bir nasıl bir nasıl bir araba?
Anne sen atla.
Benimki şey de böyle aa, gidiyor bir yere.
E benimki.
Senin? Aa, çok güzel oldu.
Benimki bozulmuş yani.
Seninki bozulmuş.
Emir abi bak.
Abi kim de daha güzel?
Kulaklık bile, anne kulaklık bile çizdim bozulmuş.
Kiminki?
Kimi daha belli değil mi?
Belli zaten.
Ben mi kazandım?
Tamam. Evet.
Yay!
Bu bakıyor mu ha?
Yo.
Yok. Tamam.
Bakmıyor mu?
Ama süpersin ya.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Çok kolay.
Sen abi. Sen bana söyle ya, aklıma nasıl bir geldi böyle böyle böyle. Tamam.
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 Karaladım işte ya.
Anne kedi de yapabilirim.
Kediyi yapabilirim. Çok kolay.
He ben yapabilirim.
Emir abi bu sefer kediyi ver, tamam mı?
<laughs>
Tamam, kedi ver. Yastık kedi ver.
Anne lütfen ben yaparım. Hepsini yaparım ya.
Çok kolay. Yastık yeri en kolayı.
Tamam. Tamam.
Evet. Evet. Nerede bizim yastık? Bakıyoruz. Kedicik yastığı gösterdik herkese.
Çok tatlı.
Çok tatlı.
Ee, anne ben bu peluş gibi.
Evet. Bu yerine yastık.
Benim çok rahat. Ben bunu uyuyacağım.
Yatağımda böyle sarılarak yatıyorum.
Evet. Bak.
Ha, aynı mor renk.
Mor. Aha bak bu hazır. Bu hazır.
Ben de hazırım.
Sen de mi hazır? Ben de kendine kuvak mı çizeceğim?
Boyadım.
<laughs>
Kulaklar gibi.
Tamam. Doğru mu dedim?
Kurbağa bak bak bak, kurbağa bak bak bak.
Peki ters değil mi?
Tamam kalemi açtım.
Eymen indir biraz daha.
Aa tamam indirdim.
EymenUshka.
Gel yanıma yaklaş.
Aa, hadi.
Yaklaş.
Ya göremiyorum göremiyorum.
Eymen hile yapıyor. Alttan bakıyor.
Kaç parmağı var?
Kaç bu?
Kaç parmak halinde var?
E, iki.
Aa!
Ya anne, anne, yani üç altı son iki.
Ay kaldır.
Görmüyor ki.
Sen patlattın hayatı. Tamam görmüyorsun, görmüyorsun. Evet doğru, doğru.
Kapat Eymen hadi.
Kapattım.
Tamam biliyoruz. Boş ver. O hep kazanmak istiyorsun.
Gel yaklaş bana.
Ya lütfen
Yine kazanırsın.
Tamam, tamam, tamam kazanırsın.
yapmayın.
Tamam boş ver.
Yapmayın o.
Tamam kedi. Tamam. Abicik canımsın hadi. Dur bir dakika <laughs> göreyim önceki nasıl ne çizeceğim. Tamam. Başladık. Oh tamam. Tamam şimdi kafa yuvarlak herhalde mi? Hop. Dur. Haha. Bir kulak. Evet burada bir kulak. Hmm, gözleri bir yere. Valla gözleri kaçmamış. Hop. Tamam. Evet. Şimdi bıyıkları olacak. Hop. Evet. Tamam. EymenUshka.
Bekle ben de yapayım.
Ben yaptım herhalde. Ama nasıl ne oldu bilmiyorum. <laughs> Ne kadar güzel çiziyorsun herhalde o kadar.
Öyle şurasını bir şey olmaz.
Yani bir şey olmaz ne ki? Neden bir şey olmaz? Acaba?
Şurasını,
Sen bir yere taşınmış mısın?
şurasını kapatayım.
Kapattın mı? <laughs> Anladık biz seni. <laughs> Anladık. Her zaman seni hali. Evet. Meyra bitti mi?
Benimki bitti.
Bitti mi Meyra? Emir? Süre bitiyor mu? Var mı?
Daha var.
Daha var. Tamam demek ki oturuyoruz bekliyoruz. Evet.
Anne sen çok kötü yaptım gibi gözüküyor.
Emir bunu gözü kapalı mı açık mı?
Açık. Şimdi aç.
Aa, saçımın mı kapalı kaldım? <laughs> Oo.
Ya bak kapalı.
Anne ben kapalı.
Geliyorum. Tamam, kapalı kapalı. Herhalde tek dürüst ben oynuyorum. Tamam, bir şey olmaz. Oo, benim kedi fena değil.
Bununa bak.
Bu şey de benziyor. Var ya bir tane çizgi film. Üç kedi. Kardeşleri orada e, bir tane kedi onu benziyor. Merhaba. Oo, orada neler neler.
Anne en güzel kardeşim yapıyor vallahi.
Evet, en güzel. Herhalde çikolata kedi hak etti bu sefer.
Vallahi anne ikimiz yandık.
Evet, en kötüsü hop gitti neyse. En kötüsü benim yani, yamuk yamuk bir yere gitmiş kedi.
Benimki de bu ne? <laughs>
Ya fena değil de güzel oldu.
Bitti süre.
Merak süre bitti. Bitti süre. Neyse tamamlasın tamamlasın çünkü bu resim bir sonra buzdolabı yapıştıracağız. Magnetsi.
Bitti.
Oo evet kızım. Herkese gösteririz. Nasıl nasıl bir güzel resim oldu.
Bak ya benimki çok kötü oldu. Bakayım.
Benimki daha kötü yani. Ha.
E, benimki de.
Evet.
Benimki daha güzel.
Evet, seninki güzel.
Bakın arkadaşlar.
Evet, seni e, resim biz buzdolabı yapıştıracağız.
<laughs>
Tamam.
Anne buraya ismimi yazmak istiyorum.
Tamam yazarım. Tamam kuzum. Çeviriyoruz.
Çok tatlı benim.
Çevir. Çevir tamam.
Ben
Oh kaçması. Tamam.
göz bandını.
Aha bak ne geldi.
Cupcake.
Kalp.
Cupcake.
Cupcake değil mi?
Yok kek.
Kek.
Tamam.
Üstüne kırmızı kırmızı kiraz mı, vişne mi,
Ben hazırlanıyorum.
Anne kırmızını alabilir miyim sonra?
çilek mi?
İşte.
Sonra yok, sonra alırsın. Tamam. Gözü kapatıyoruz. <laughs> Bir daha.
Ver ben kapatayım bu sefer.
Ay, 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 ay.
Kapat ver. Sen biliyorsun, ben de biliyorum. <laughs> Tamam. Ben de kapatıyorum. Tamam. Kek yapıyoruz. Emir. Evet.
Anne senin gözüküyor mu?
Ben, ben hiçbir şey gözükmüyor.
Anne senin kafanı göremiyorum. Hiç bilirsin.
Ay, hiçbir şey görmüyorum.
Ya anne yapmasın yok ya artık ya.
Kal öyle, öyle kal.
Yeter.
Abisi karışma, karışma. Evet. Süre başladı mı? Bir, iki, üç. Ay, nasıl da bu kek başlamıyor. Evet. Birinci külah. Hemen küçük külah yapıyoruz. Evet. Külah üstüne bir o böyle bir kek çiziyoruz. Kek de üstüne krema vardı değil mi kuzum? Vardı mı yok mu? Var. Krem de üstüne. Oh oh oh. Kiraz, çilek, vişne ne varsa var. Tamam, ben yaptım. <laughs> Hemen. Hemen. Bitirdin mi? Hemen uşka.
Ha?
Ee, bitirdin mi?
Yok, o çiziyor yani. Müsait değil yani. Cevap bile vermiyor.
Bitti. Oh. Bak.
Tamam Meyra sen.
Tam bitti benimki.
Hmm.
Anne benimki bitti bitti.
Bak bak bak.
Bitti benim.
<laughs> Oo, tamam orada bile.
Ya Allah.
Tamam kızım yeter sen de yani bir iki üç yani okula gitmiş geri gelmiş.
Anne benimki güzel oldu. Benimki en güzel.
Kime daha güzel?
Annemin.
Evet annemki daha, benimki daha güzel. O kadar böyle baktı baktı. Yapamadı. Hemen senin iki tane çikolata var benim anca bir tane geldi.
Benim de ancak bir tane var.
Bir tane geldi. Tamam.
Anne o zaman.
Bakayım Meyra ne yaptısın göster. Hop hop hop.
Anne o zaman altı tane.
Yok bana bir tane. Ee, yok. Evet. Bu tura özel bir tura. Evet Emir geldi.
Telefona geç.
Evet Minyon turası.
Yok telefon.
Yok telefon Minyon. Niye siz gözünü kapattınız mı? Hey arkadaşlar. Eymen.
Ah.
Nasıl göreceksin ne çizeceksin? Meyra gözünü açsana.
Anne.
Okey kala.
Minyon çok kolay.
Minyon, Minyon.
Merhaba Minyon, merhaba, merhaba Minyon, merhaba.
Baktı mı? Tamam. Herkesi baktı mı?
Tamam.
Baktı mı?
Ya çok kolay.
Evet.
Anne bak ona bir şey yapayım. Merhaba Minyon, merhaba.
Tamam hadi. Kapat gözleri. Ben seni kontrol ediyorum. Hop düştü Minyon. Evet bir şey olmaz. Hadi. Evet. Bir, iki, üç. Zamanı başladı. Evet bakalım. Aa, sahtekar birisi var aramızda.
Ben mi?
Yok kızım yok. Sen mükemmelsin.
Ben kız minyon yapacağım.
Bak utanmadan bir bakın ne yapıyor. Hem bakıyor hem çiziyor. Tamam kuzum bir şey olmaz bir şey olmaz.
Dur donunu yapayım.
Sen çiz. <laughs> Tamam yap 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 yap. Yap kuzum yap. Çok güzel yapıyorsun.
Anne ben seni çizeceğim.
Bu benim mi çiziyor? Hani minyonu çizecektin?
Tamam.
Yapamazsın. Yaparsın.
Tamam donunu yaptım.
Tamam. Evet devam et.
Üstünü geç.
Üstüne geç. Hadi kuzum süre bitiyor. Ya hızlı birazcık ol.
Küpesini yapacağım.
Tamam yap. Sen de yap. Tamam. Anlaştık. Sen minyonu yapamıyorsun.
Bir.
Oo, herkesi görüyorlar değil mi? Bu pozisyonu herkesi gördüler. Evet ben de gördüm. Abisi de bak ne kadar mükemmel çiziyor. Yani hiçbir sorusa taşımadı.
Anne bak. Anne bak kitap yaptım. Kitap adam.
Acaba sen görmeden nasıl anlıyorsun kitap gibi yap? Tamam.
Miau.
Yanında Moka mı? Kızım. Evet.
Moka'nın saçları.
Evet. Süre azaltıyor.
Moka'nın saçını.
Az kaldı, az kaldı. Hemen bitti.
Ben.
Tamam. Tamam, kaldır. Hop. Bitti, bitti, bitti. Az kaldı.
Ya anne, Emir abi nasıl güzel yapıyor.
Vallahi ama güzel, evet.
Ay.
Sen de güzel yapmışsın.
Ay güzel yapma onu.
Tamam, çok güzel oldu. Ama sen güzel de yaptın. Meyra, Meyra da çok güzel yaptı. Ta çok menü, minyonu ben.
Suya bitti, suya bittin kardeş.
Süre bitti Meyra. Gösteriyoruz, gösteriyoruz.
Ben daha bitmedim.
Evet, bu Emir yaptı. Bakayım hemen, bu senin menün. Meyra bakayım.
Bir dakika.
Tamam kızım, süre bitti ama. Aa, tamam, o kendi kendi haline. Tamam, bakıyoruz kim kazandı. Tabii ki abi kazandı. Çok güzel bir minyon.
Ben bitti, bitti.
Bak, o çikolata çok istedi.
Ne?
Onda bu oyuna katıldı.
Benim çikolatam nerede? Anne ben yapamıyorum.
Belki uçmuş gitmiş bir yere.
Nasıl yapayım?
Kaçmış sen de bir şey olmaz. Bir tane verdim sana.
Nasıl yapayım?
Evet. Biliyor musun abi neden bu sefer katıldı?
Anne, anne bunu da dolaba as.
Çünkü bu çikolata göz koydu.
Anne bunu da dolaba atsana. Anne çünkü o kokuyor.
Evet. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Tamam. Hemen bir daha küsmüş, bitmiş. Ne yapıyoruz?
Telefon.
Telefon.
Aa sevmiyorum. Telefon yapamaz ki.
Yaparım.
Yapar.
Yapamaz.
Tamam. Size kağıt dağıtıyorum.
Yapamaz. Yapamaz ki. Yapamaz. Anne biraz zorlanabiliriz hepimiz.
Yok, yapamaz, yapamaz, yapamaz.
Evet.
Anne ben en güzel çizerim.
Yapamaz, yapamaz,
Muhteşem çizerim.
Tamam, muhteşem. Dağıtıyorum kağıt. Aa, aa, bir tane kağıt eksik, bir şey olmaz. Biz şimdi çözüm buluruz.
Anne onun arkasını yapacağım mı?
Tamam, al arkasında yap. Bak, bir şey olmaz. Hop. Tamam, bir şey olmaz.
Bu benim minyonum.
Tamam, arkada telefonda yap. Tamam.
Bu dolaba sırtında, tamam mı?
Evet. Sırada telefon geliyor.
<laughs>
Evet, bu biliyor musun? Bu telefon.
Ee, bu e, bu bu cep telefonu.
Abinin telefon.
E, e, Eymen'in telefonu.
Evet, abi küçük de bu. Tamam. Ama ne anlatıyoruz burada? Bu ilk.
Ee, eski o küçükken telefonumuzda.
Evet, küçükten ilk kim kullandı? E, e, Emir.
Eymen, ben
Yok, önce Emir abi kullandı.
ve pembe olanı ben.
Evet.
Sonra
Bu abinin telefon. İlk oyuncak.
benim de pembe olan.
Evet, sonra Emir ve sen kullandı. Senin de aynısı var ama pembe bir yer ama bilmiyorum.
Anne dur bekle, niye ayak?
Okey. Anne hala çalışıyor ama ama
Anne anne ayaklarını yapacağız.
Evet.
sesi çıkmıyor.
Anne ayaklarını yapacağız. Niye ayakları var?
Kapar yapacağız, yapacağız. Tamam kuzum. Hadi herkesi görmüşler. Evet, herkesi gösterdik. Hop, bıraktık. Şimdi gözleri kapatıyoruz. Hemen uçka.
Ah, Pikachu, Pikachu.
Bir dakika bekliyoruz. Ben size süre söyleyeyim ne zaman.
Pikachu, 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 Pikachu.
Ay.
Pikachu, Pikachu, Pikachu.
Evet. Bir, iki, üç. Başladı süre. Bakayım bu telefonu kim daha güzel yapıyor. Oo, herkes nasıl güzel yapıyorlar. Hemen. Evet, yap yap yap. Çok güzel yapıyorsun. Evet. O anten de yapmışsın. Süpersin. Demek ki çok dikkatli baktın. Bütün ayrıntı biliyorsun. Evet. Oh. Oh. <laughs>
Babamın telefonunu yapacağım.
Sen babanın telefonu. Neyse yap. Babanın telefonu.
Ben herkesin telefonu.
Oo, hem de iki tane yap. Herkes. Oo, bu da kimin telefon? Üçüncü.
Benim anne senin telefonu.
Tamam. Evet.
Bu da kardeş.
Kardeş. Oh. <laughs> Tamam. Oho. Ho. Evet Eymen. Aferin sana. Çok güzel yapıyorsun çizim. Aferin. Tamam. Süre süre yaklaşıyor. Bakarız. Kim daha güzel yapıyor?
Baloncuklar.
Tamam. Ve kalpleri de yapabilirsin.
Bu da sola uçan balon.
Evet. Evet, ayakları da yapmışsınız. Oh.
Bu da sola uçan.
Evet, süre bitiyor. Azaltmış, az kalmış. Evet. Tamam. Bittiniz mi? Bitirdiniz mi?
Benimki bitti.
Bitti mi?
Evet.
Evet. Kap Meyra, seninki bitti mi? Tamam, bitti sayılıyor. Tamam, bir tane yerine dört tane yaptın. Aferin size.
Anne benimki güzel.
Ben seninki de güzel. Seni üzmeyeceğim, evet. Sana da çikolata vereyim. Çok güzel telefon yaptın. Evet, süre bitti. Meyra, açabilirsin gözleri.
Süre bitti, süre bitti.
Bakıyoruz kime daha güzel.
Bak.
Bu Emir abi yaptı. Bak, çok güzel. Evet.
Ben, en son benimkini görüyorum.
Evet, bu Eymen yaptı. Süper. Renk bile aynısı. Bakayım Meyra. Oo, şahane. Dört tane telefon ve etrafında uçan balonları var.
En güzel kiminki?
Evet, en güzel biliyor musun? Üçünüz kazandınız.
Ne?
Bir Meyra çikolata.
Ee, ben mor mor.
Mor mu istiyorsun? Tamam, mor.
Pembe.
Tamam.
Bu pembe mi?
Bu kırmızı kızım. Evet, bir abi için çikolata ve bir Eymen için çikolata.
Çikolatam nerede? Anne bu çikolatam da yok.
Burada. Evet, süpersiniz bugün.
Ya anne ben kazandım. En sevdiğim bu. Artık yanımda yatacağım bunu.
Tamam, yatarsınız. Tamam, artık ne yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar, vedalaşıyoruz.
Vedalaşıyoruz.
Bizi seyrettiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hemen.
Evet. Bu bu sonraki videoda görüşmek üzere. Bir de kalp atmayı unutmayın.
Bir daha like atmayı unutmayın. Bir daha aboneler de gelsin.
<laughs> Evet, görüşürüz.